Tamam.
Lütfen.
Evet. Purvi, biliyorum kendini garip hissediyorsun ama sonuçta sadece beş dakika. Ve bu müşterimizin özel ricası. Um, bu arada bugünkü sunum gerçekten inanılmazdı.
Aa, evet. Ve müşterilerimizin de çok hoşuna gitti.
Sen bunun için gerçekten çok çalıştın. <laughs> Ve seninle gurur duyuyorum.
Benim yüzümde bir şey mi var?
Hayır, hayır, hayır. Ben sadece şey ya, ben <laughs> üzgünüm ben ben sadece pek dans etmeyi bilmiyorum o yüzden.
Aa, aslında ben de bilmiyorum. Yani böyle dans ederken ben rahat hissetmiyorum.
Ben de tıpkı filmlerdeki gibi değil mi? Bu parti, bu müzik etrafındaki insanlar, filmleri hiç sevmem. Yani bilmiyorum, bu yüzden kendimi rahat hissetmiyorum doğrusu Purvi.
Nasıl? Filmleri sevmez misiniz?
Hayır, aslında severim. Yani evet, ben birkaç film izledim tabii ama...
Sadece birkaç film mi izlediniz?
Ah, <laughs> evet, aslında hiç fırsatım olmadı. Küçükken sürekli video oyunu oynardım. Sonra da kendimi toplantılara girerken buldum bir anda. Zamanım olmadı.
Anladım. Ben de ben şey bunun tam tersiyim. Ben her pazar annemle birlikte bir film izlerim. Aslında annem film izlemeyi çok sever. Onun sayesinde ben de yüzlerce film izlemişimdir.
Öyle mi?
Evet.
Aa, tamam. Sanırım bu konuda patron sen oluyorsun ha?
<laughs> İzlediğiniz filmler hangileriydi?
<laughs> Abi şey ya.
Durun tahmin edeyim. Ee, Ceşanto Shimma, Hindistan Ana ve Şoli.
Hayır. Hayır. <laughs> Hayır.
Biri benim ülkem, benim savaşım. Biri de ateş ve buz ve diğeri de hükmediş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.